Test yetmiş iki altıncı soru bana diyor ki bir A doğal sayısının farklı asal bölenlerinin toplamı otuz çarpı A sayısının farklı asal bölenlerinin toplamından beş eksiktir. Bak beş eksiktir. Bakın benim elimde bir A sayısı var. Bu A sayısının asal çarpanları var. Oraya geleceğim. Elimizde otuz çarpı A sayısı var. Bu sayının asal bölenlerinin sayısı asal çarpanlara ayrılmış hali üç çarpı beş, beş üç on beş çarpı ikidir. Şimdi bakın tabi burada bir de A çarpanı var. Buna geleceğim. Aynı şekilde yirmi sekiz çarpı A sayısının farklı asal bölenlerinin toplamından iki eksiktir diyor. yirmi sekiz çarpı A sayısına baktığımda bu sayıda yedi çarpı ikinin karesi çarpı A yazarsam şuradan gitsem daha iyi olur. Bakın. Diyor ki yirmi sekiz çarpı A sayısının farklı asal bölenlerin toplamından iki eksik diyor. Demek ki buradaki bu iki asalı benim A sayımda olmayacak. Düşünüyorum mantıken ben A sayısına bu yedi asalını koyduğumda bakın A sayısına ben bu yedi asalını koyduğumda A sayısının asal bölenlerin toplamı yedi. yirmi sekiz çarpı A sayısının asal bölenlerin toplamı yedi artı dokuz, A yerine yedi yazsam da yine aynı yedi gelecek. dokuz yani iki eksik. Bu sağlanıyor. Demek ki benim A'm da yedi olacak. Burayı hallettim. Geldim otuz çarpı A'ya. Öyle bir A değerine devam edeceğim ki bakın normal şartlarda şu anda ben buraya A yerine yedi yazsam asalların toplamı beş, üç, sekiz, iki daha on, yedi daha on yedi. Ama benim elimde şu anda hala sadece ve sadece yedi var. Bakın on yedi, yedi. Ne olacak? beş eksik olacak. E o zaman mantıken düşündüğümde buradaki çarpanlardan ben beşi koysam. Şimdi diyeceksiniz ki hani toplamda şöyle iki ihtimal var aslında. Buraya üç çarpı ikiyi koysanız. Bakın üç çarpı ikiyi koysanız. yedi, üç daha on, iki daha on iki. Aşağısı yedi, üç, iki bir şey fark etmeyecek. yedi, yukarısı şu anda on iki asalların toplamı. beş, üç, sekiz, on, on yedi, on yedi, on iki oldu. Ama üç, iki aşağıyı bozuyor. Bakın üç, iki aşağıyı bozuyor. Gösterelim tekrardan. Buraya üç geldiğinde tekrardan ekstradan yedi, iki daha dokuz, üç daha on, yedi, iki daha dokuz, üç daha on iki. yedi, iki, dokuz, üç daha on iki, on iki. Yani üç ve iki çarpanlarını getirdiğimde toplam beş asal getirdiğimde toplamları beş olduğu bir şekilde üç ve iki asallarını getirdiğimde aşağıdaki sıkıntı çıkarıyor. O zaman ben buraya üç ve iki ekleyemiyorum ama buraya ben beş çarpanını eklediğimde hiçbir sorun kalmıyor. A sayısının asallarının toplamı on iki. Bakın buraya yedi çarpı beşi eklediğimde otuz çarpı A sayısının asallarının toplamı beş, üç, sekiz, iki daha on. Bakın buraya yedi geldi. Ne oldu? on yedi. otuz çarpı A sayısı beş eksik. Güzel. otuz çarpı A sayısından beş eksik. Buraya geldim. Ben buraya yedi çarpı beşi koysam bakın. yedi, iki, dokuz, beş daha on dört. on iki de on dörtten iki eksik. Demek ki benim A sayım yedi çarpı beşten otuz beş oluyor. Bu bir. Peki başka alabileceği değer var mı? Bir kere kafadan yedi çarpı beş bulunacak. Sonra, sonra benim A sayımda ikinin olamayacağını ben buradan gördüm. Çünkü ben iki verdiğimde sıkıntı ortaya çıkıyor. Neresi için sıkıntı çıkıyor? Yukarısı için. Verelim. Tamam verelim. yedi çarpı beş çarpı iki versem ben. Bakın yedi çarpı beş çarpı iki verdiğimde ne değişiyor? yedi çarpı beş çarpı iki verdiğimde yukarıdaki asalların toplamı artık bir de çarpı iki geliyor buraya. yedi beş on iki iken ne oldu? on dört oldu. E burası yine on yedi olur. Bakın burası yine on dört olur. Sıkıntı oluşturuyor. Demek ki iki çarpanı veremiyorum. üç çarpanı deneyeyim. üç çarpanı denediğimde de burada sıkıntı oluşturuyor. Yine veremiyorum. Zaten versem bile yüz beş oluyor. Bakın versem bile yüz beş oluyor. Benden x'in alacağı iki basamak alacağı değerler istiyor. Bu arkadaş da olmuyor. Alacağı tek bir değer var. O da yedi çarpı beşten yani x'in alacağı değer otuz beştir arkadaşlar.